Sanal oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün kutu açılan, efsane kutu açılan devamını çekiyoruz. Bu hesapta bu kadar ganimet var. 9 tane kutum var. Diğer hesapta da 9 tane kutum var. Şimdi onları birlikte açacağız. Önceki videoda sizden 60 like istemiş, 40 like istemiştim ama siz 100 like'ı geçtiniz. Bu videoda biz 80 like bekliyorum sizden. 80 kutuları açmaya başlayalım. Saç kutusundan başlayacağım. Bu hesaptan çok bir şey beklemiyorum. Çünkü oranı düşük. Aksesuar verirse yine ya da yıldız gücü yine iyi. Mortis'in sarmalı yanı verirse sevinirim. 46 derken bir şey vermedi. Dediğim gibi Mortis'in sarmalı yanı verse çok sevinirim. Yine bir şey vermedi. 80 like dediğim gibi 80 like atın, devamı gelecek. Yine bir şey çıkmadı. Ve yine bir şey çıkmadı. Hemen bir orana bakalım. Bir de mega kutu açarız. Oran hala düşük. Ve mega kutuyu da açalım. Ve açtım. Bir şey vermedi. Hemen diğer hesaba bağlanıp geliyorum. Ve geldim. Ana hesabıma bağlandım. Değiştirdim. Bundaki oranım yüksek karakter çıkarma oranı. Yani bir şey gelirse şaşırmam. Ama bir tane aksesuar bir de yıldız gücü eksik. Ve açmaya başlayalım hemen. İlk kutuyu saç kutusunu açtım. Bir şey gelmedi. Büyük kutuları bu hesapta sonra bırakacağım. Bir de açtım. Diğer hesap hiçbir şey gelmedi, üzüldüm. Buna bir şey verirse sevinirim yani. Bunu da açtım ve yine bir şey vermedi. Saç kutudan zaten bir şey beklemiyorum. Bunu da açtım. Bir şey gelmedi. Video karakter verirse çok sevinirim, dediğim gibi siz de görürsünüz hem. Bir önceki video zaten Surge ve B vermişti. Bir de aksesuar. Buna da karakter çıkarsa çok güzel olur. 80 like bekliyorum. Ve 65 bir şey vermez. Bir de açtım. Ve 47 verebilir. Vermedi ama. 35 6 verirse kesin veriyor zaten.
Bir şey vermedi. Bir kutuyu da açalım hemen. Bir şey vermedi. Son bir kutumuz. Ve açtım, 36. Ve bir şey veriyor. Ve dediğim gibi aksesuar eksikti. Dynamike aksesuar eksik. Bu verdi. Bir şey vermeye son mega kutumuz kaldı. Açalım bunu. Bekleyelim. Ve hiçbir bok vermedi. Bu kadar kutu biriktirmiştim. Dediğim gibi böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız sizden 80 like bekliyorum. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.